Herkese merhaba. Yuval Noah Harari'nin Sapiens'ini ya okumuşsunuzdur ya da en azından duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hani insanlık tarihini baştan sona anlatan o büyük, iddialı hikaye. Ama bilirsiniz her büyük hikayenin eleştirmenleri de olur. İşte bugün biz de tam olarak bunu yapıyoruz. Bu inanılmaz popüler kitabın arkasında yatan felsefi varsayımlara, belki de gözden kaçan detaylara Fuat Yücel Filizler'in getirdiği çok sağlam eleştiriler üzerinden bir bakacağız. Hazırsanız Sapiens'in o parlak yüzeyinin biraz altına inelim, bakalım orada neler varmış.
Şimdi Sapiens'in etkisini anlamak için gelin önce şu rakama bir bakalım. Tüm dünyada 25 milyondan fazla satmış. Yani bu rakam onu sadece çok satan bir kitap yapmıyor, hayır. Onu hepimizin hakkında konuştuğu, tartıştığı, bir yerlerde kaynak gösterdiği küresel bir fenomene dönüştürüyor.
Ve işin ilginç yanı, bu etki sadece bizim gibi sıradan okurlarla sınırlı değil, en tepelerde de yankı bulmuş durumda. Düşünün, Mark Zuckerberg, Bill Gates, Barack Obama, bu isimlerin hepsi bu kitabı tavsiye etti. Durum böyle olunca Sapiens bir yayıncılık başarısı olmanın çok ötesine geçip adeta bir fikir fenomeni haline geldi. Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. Önce temel eleştiri ne? Ona odaklanacağız. Sonra Harari'nin kullandığı yönteme, fikirlerinin aslında nerelerden geldiğine ve en sonunda da belki de en merak edilen soruya, yani bu kitabın neden bu kadar çok insana hitap ettiğine bakacağız. Evet, şimdi eleştirinin tam kalbine iniyoruz. Aslında sorulması gereken en temel soru şu. Sapiens gerçekten de bilimsel bir tarih anlatısı mı, yoksa bize bilim ambalajında başka bir şey mi sunuyor? İşte eleştirinin temel taşı, yani başlangıç noktası tam olarak bu. Filizlere göre Harari, insanı bilişsel bir hayvan ya da hayvan ile tanrı arasında bir geçiş türü olarak tanımlıyor ya. İşte bu aslında bilimsel bir tespitten çok belli bir felsefi duruşu gösteriyor. Ve şunu unutmayın, bu fikir eleştirinin geri kalan bütün parçalarını şekillendirecek olan ana fikir. Hadi şimdi bir katman daha derine inelim ve yönteme bakalım. Eleştiriye göre Harari'nin yaklaşımı öyle bilimsel bir analiz falan değil, daha çok felsefi bir spekülasyon üzerine kurulu.
Eleştirmen, Harari'nin kullandığı bu yönteme felsefi antropoloji diyor. Peki bu ne demek? Yani ne anlama geliyor? Kısaca şu, tarihin belli bir döneminde, belli bir yerde insanların somut olarak nasıl yaşadığına odaklanmak yerine zamandan ve mekandan tamamen bağımsız, böyle evrensel bir insan doğası ne olabilir diye arayışa girmek demek.
Bakın bu tablo aradaki farkı çok net bir şekilde özetliyor aslında. Sol tarafta bilimsel tarihsel analiz var. Yani ne diyor? Fikirler, işte tarım gibi, sanayi gibi maddi koşulların bir ürünüdür. Sağ tarafta ise eleştirmenin Harari'ye atfettiği o felsefi yaklaşım var. Tarihin asıl motoru maddi dünyadan kopuk, soyut fikirlerdir. İşte eleştirmenin kilitlendiği düğüm noktası dediğimiz yer tam olarak burası.
Peki tamam, Harari'nin bu felsefi fikirleri var da nereden geliyor bunlar? İşte eleştiriye göre bu fikirler pek de orijinal sayılmaz. Hatta iddia daha da ileri gidiyor. Sapiens'in aslında popüler düşünürlerden alınmış bir kes yapıştır kolajı olduğu söyleniyor.
Eleştirmen, Harari'nin anlatısını oluşturan bu parçaları tek tek sayıyor. Mesela iddiaya göre hani şu meşhur Tüfek, Mikrop ve Çelik kitabının yazarı Jared Diamond'dan biyocoğrafi determinizmi, yani coğrafyanın kader olduğu fikrini almış, Richard Dawkins'den fikirlerin genler gibi yayıldığı o MEM teorisini, Raymond Kurzweil'dan da insanın teknolojiyle birleşeceği o fütürist, transhümanist vizyonu. İşte bütün bunları alıp bir araya getirdiği söyleniyor. Kes yapıştır suçlaması da tam olarak buradan geliyor zaten.
İyi de, bir dakika. Eğer bu eleştiriler doğruysa, yani kitap aslında felsefi bir kolajdan ibaretse, o zaman nasıl oluyor da milyonlarca insanı bu kadar derinden etkileyebiliyor? İşte eleştirmene göre cevap, kitabın kendisinde değil, bizim içinde yaşadığımız çağın ruhunda, yani zamanın ruhunda gizli. Ve bu soru belki de bütün bu analizin en can alıcı sorusu. Çünkü bazen bir fikrin doğru ya da yanlış olmasından daha önemli bir şey vardır. O fikrin neden tam da şimdi, yani günümüzde bu kadar çok insana bu kadar çekici geldiği meselesi.
Eleştirmenin cevabı aslında oldukça net. Sapiens, çağımızın o genel ruh haline, yani anksiyete, sinizm, bir tür nihilizm ve kontrolü kaybetmişiz gibi hissetme haline çok oturuyor. Düşünsenize, kontrolü kaybettiğimizi hissettiğimiz bir dünyada bize merak etme her şey zaten hep böyleydi diye fısıldayan dev bir hikaye sunuyor. Bu da bir nevi teselli gibi geliyor.
İşte bu ruh halini besleyen bazı fikirlere bakalım. Mesela tarım devriminin tarihin en büyük sahtekarlığı olması, eşitlik ve özgürlüğün sadece hayali düzenler olması, işte eleştirmene göre bu gibi kinik, yani karamsar sonuçlar, mevcut durumdan hiç memnun olmayan ama bir çıkış yolu da göremeyen modern insanın ruh haline birebir hitap ediyor.
Ve şimdi geldik son bölüme. Artık eleştiri daha da genişliyor. Meselenin sadece Harari olmadığını anlıyoruz. Odak noktası fikirlerin üretildiği ve pazarlandığı sistemin ta kendisi.
Buradaki iddiaya göre Sapiens gibi kitaplar aslında birer endüstriyel ürün. Ne yapıyor bu ürünler? Belli bir ideolojiyi alıp üzerine tarafsız bilim ambalajı geçirip kitlelere sunuyorlar. Yani fikirler de tıpkı süpermarketteki herhangi bir ürün gibi alınıp satılan bir metaya dönüşmüş oluyor.
Ve işte eleştirinin ulaştığı son nokta. En can alıcı iddia bu. Asıl meselenin günümüzdeki düzenin kurallarını sanki bunlar tarihin değişmez, ebedi yasalarıymış gibi sunan büyük anlatılar olduğu söyleniyor. Bu anlatılar ne işe yarıyor? Bugünkü durumu doğal ve kaçınılmaz göstererek olası bütün alternatifleri daha en başından itibaren görünmez kılıyorlar.
Tüm bu derinlemesine analizin ardından sizi üzerinde biraz kafa yormanız için tek bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum.
Ve bu soru aslında sadece Sapiens için değil, okuduğumuz, izlediğimiz, dinlediğimiz her büyük anlatı için geçerli. İnsanlığın geçmişi ve geleceği hakkında böyle büyük hikayeler okuduğumuzda aslında o hikayelerle birlikte hangi ideolojileri de farkında olmadan tüketiyoruz, bence üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.